Selamünaleyküm. Size dört Ocak gün batımından selamlar. Böyle biraz manzaramızı gösterelim. Güneş batıyor. Bu şekilde. Ben bugün size Özbek mantısı yaptım. Ee, Özbek olarak takip edenler varsa, hatalarım varsa yoruma yazabilirler. Çok da o kadar ilk defa denedim ama gerçekten çok beğendim. Hani kısaca da tarifini vereyim, yine anlatmıştım ama üç yumurtayı e, bir kase su, biraz tuzla bir hamur yoğurdum. dört su bardağı unla bir hamur yoğurdum. Çok aşırı sert de değildi, aşırı yumuşak da bir hamur değildi. Orta normal bir hamurdu. Ee, bu hamurları açtım. Açtıktan sonra içine patates, soğan, pul biber, karabiber koymuştum içine. Pul biber, karabiber, tuz koymuştum. Biraz da sıvı yağ koymuştum. Bu iç harcını doldurdum, büzüştürdüm. Ee, pişirme şekli farklıydı bunun. Buharda pişirdim bunu. Tencerenin altına su koydum yaklaşık bir iki litre kadar falan. Ee, daha sonra onun üzerine mantıları koydum. Ee, yaklaşık yirmi dakikaya yakın pişirdim ama acayip lezzetli. Yani normal e, diğer bizim mantılara pek benzemiyor. Yani muhakkak eğer mantı çok seviyorsanız bir tadına bakın derim. Hani e, bu da alternatifinizde bulunur. Hem de çok kolay yapması. Zaten koca kocaman iç malzemesini de çok kullanıyorsunuz. E, kocaman kocaman yaklaşık e, bir çay tabağı kadar falan açmış bulunuyorsunuz hamuru. Bir çay tabağında büzüştürünce yaklaşık yani e, dört tanesiyle falan bir kişi rahatlıkla doyar. Yapması da çok kolay. <clears throat> Daha sonra yoğurtlu halini denedim. Bir de üzerine pul biberli tereyağlı dökülmüş halinde denedim. Ee, en çok e, normal tereyağlı olanı beğendim. Yani yoğurtlu halinden tereyağlı hali daha lezzetliydi. Ee, denemenizi tavsiye ederim. Bir de yaparken e, süzgece yapışıyor. Onun için e, sıvı yağlayabilirsiniz süzgecin üzerine ya da e, şey yapabilirsiniz. Başka bir videoda da seyretmiştim. Tülbentin üzerine koymuş yapan kişi hamurları. Öyle de yapabilirsiniz. E, yapanlara afiyet olsun diyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz inşallah. Sizlere Özbek mantısı tarifiyle geldim. Bunun için malzemelerimiz üç tane yumurtamız var. Yumurta miktarı kadar da suyumuz var. Şimdi bunlara bir tatlı kaşığı tuz koyup önce bunları çırpacağım. Daha sonra unumu ilave edeceğim. Yaklaşık dört su bardağı unumla hamurumu yoğurdum bu şekilde. Çok aşırı sert de değil, fazla yumuşak da değil. Böyle bir Hamurumuz var. Hamurumu yarım saat falan dinlendireceğim. Hamurumuz dinlenirken e, yaklaşık yedi adet orta boyda patatesimi, bir tane soğanımı soydum. E, şimdi bunları minik küp küp şeklinde doğrayacağım. E, soğanımı da piyazlık şekilde doğrayacağım. Yani tahmin ediyorum patatesi aşağı yukarı e, yedi yüz elli gram kesin vardı, yani bir kilo olmasa bile. Ama artarsa da eğer sıkıntı olmaz. Patates yumurta falan yaparım diyorum bu açıdan. Patatesli harcımızın içine biraz sıvı yağ koydum. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar. Yarım tatlı kaşığı kadar pul biber, yarım tatlı kaşığı kadar karabiber, tuz koydum. Şimdi karıştıracağım bu harcımızı. Mantının iç malzemesi bu. Mantımızın hamurlarını açtım. Bu şekilde bol bol koyuyoruz içerisine. Yani bir yaklaşık bir tane ta-, tatlı kaşığı dolusu kadar falan koydum. E, yapılması çok kolay. Ben tavsiye ederim yani. <laughs> Çok beğendim. Diğer mantı hamurları gibi değil. Bir de katlanmış şeklini göstereceğim şimdi size. Şu kısmıyla bu kısmını böyle bu şekilde katlayacağız. Yani bohça şekli vereceğiz. Şöyle. Sonra da böyle. Bir de katlanmış şeklini göstereyim ben size. Bu şekilde. Şu şekli verip daha sonra bu kenarlarından birleştireceğiz. Bu şekilde yapıp buharda pişireceğim. Tencerenin üzerine e, bu süzgeçleri koyacağım. Süzgeçten sonra daha sonra onların üzerine bunları koyacağım. Tenceremizin altına azıcık su koyarak üzerine böyle süzgeci yerleştirdim. Bunun üzerine de mantıları koydum. Bunun üzerine kapağını kapatarak yaklaşık yirmi dakika kadar falan pişirmeyi düşünüyorum. O zamana kadar iç malzemesi de pişer. Mantılarımız pişti. Üzerine ben pişerken sıvı yağ gezdirdim. Ee, biraz da e, bu e, koyduğumuz süzgece yapışıyor dibine. Siz dilerseniz eğer, eğer daha güzel olsun isterseniz e, bu koyduğunuz süzgecin üzerinde yağlayıp bu hamurları koyun. Belki o zaman yapışmaz diye hayal ediyorum. Dileyen bu şekilde de yiyebilir. Üzerine e, tereyağı gezdirip üzerine e, sarımsaklı yoğurt da dökülebilir. Şimdi ben bir böyle deneyeceğim. Bakalım bir de yoğurtlayıp deneyeceğim. Bakalım hangisini beğenirsem onu tavsiye edeceğim size.